Sala Yayıncılık'tan Soner Gökten, Doğru Borsa kitabı Yüksel, Doğru Borsa nedir? Harun Adaş, müthiş bir borsa kitabı. Burak Özdoğan'ın
Remzi Üstad, evet, hareket başladı.
Bir kere şunu söyleyelim. Şimdi niye bunu söylüyorum?
Müthiş bir borsa kitabı.
Çıkarsa müthiş olur. Her tarafın, her tarafın finansal okuryazarlığı çok düşük.
Oh, oh, oh. Nereye gitti para?
Yarın verecekler.
Bana para ver.
Yarın verecekler.
Finansal okuryazarlığın doğru adresi Doğru Borsa kitabı. E,
Benim motorumda biri gaza basıyor.
Şimdi bu ne demek? Kaç kelime daha diyeceğim.
müthiş bir borsa kitabı diyorum.
Ama bu konu önemli. Bu
Eşten eşe hareket başladı.
Karıncalar
konuyu lütfen tartışalım.
Evet. Şimdi elimden geleni yapmaya çalışayım.
Finansal okuryazarlığın doğru adresi Karıncalar Platformu'nun Karınca gündemine hoş geldiniz. Bugün Soner Hocam'la borsayı konuşacağız. Aslında borsayı da konuşmayacağız. Borsada bugün yaşanan büyük bir çöküşün, bir sektörün büyük bir çöküşünün hikayesini, arkasında yatan nedenleri konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar başkanım, nasılsınız?
Çok teşekkürler hocam. Ankara'da güzel bir e, karınca gecesi vardı. Yılbaşı balomuz vardı. Gerçekten çok gurur duyduk. Daha henüz bir yılını, bir yaşını bile doldurmadan bu kadar güzel bir, e, iyi bir otelde, iyi konuklarla, güzel konuklarla, birbirinden değerli konuklarla güzel bir balo yaptık. E, emeği geçen bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum hocam.
Ben de teşekkür ediyorum. Özellikle çok değerli hocalarımız, akademisyenlerimiz o gecedeydi. Bu da karıncaların nedenli, e, artık akademide de kabul edildiğini gösteren önemli bir sinyaldi diye düşünüyorum.
Evet. Hocam tabii biraz akademi dünyasına girmemizde sizin katkınız var. Hiç o tartışılmaz. Ee, biz teşekkür ediyoruz hocam. Ee, hocam bugün borsada gördüğünüz mü bilmiyorum, izlemişsinizdir mutlaka. Gayrimenkul yatırım ortaklıklarında büyük, büyük bir çöküş oldu. Yani yeni halka açılan da çöktü, geçmişteki de çöktü. Ve gerçekten bir panik vardı. Zaten aslında bir süredir gayrimenkul hisseleriyle ilgili, inşaat sektörüyle ilgili, konut sektörüyle ilgili biz sizinle bu konuda fikir jimnastiği yapıyoruz, görüşünüzü alıyoruz. Siz bu konuda yazılar yazıyorsunuz. Özellikle konut sektöründe yaşanan krizi aylar ya da yaşanacak daha büyük bir krizi aylar önce hem yaptığımız programlarda hem de yazılarınızda belirttiniz hocam. Son e, ayın on altısında gelen istatistikte de gördük ki evet, konut satışlarında ciddi anlamda bir düşüş var.
Ve inşaat sektörü gerçekten iki bin yirmi dörtte büyük bir krizin eşiğine geleceğini, ki bunu da biz yaptığımız videoda konuşmuştuk. Şimdi tabii burada hiç konuşmadığımız, biz kendi aramızda konuşuyoruz ama e, bir sektör var. Gayrimenkul yatırım ortaklıkları hocam. E, ve bugün de gerçekten bunlar büyük değer kaybetti. Özellikle isim verebiliriz çünkü borsada yaşanan bir olay. Sur Tatil Evleri Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Orada çok güzel bir rapor yayınladık biz. Aslında bunun bir proje finansmanı olduğunu, bunun bir e, gerçek anlamda bir halka arz olmayacağını, çünkü şirketin e, söz konusu tatil evlerinin, e, devre mülklerinin sadece çok küçük bir bölümü için anlaşma yaptığını, herhangi bir para almadığını söyledik. Ve gerçekten de bugün bu hisse senedi ki Türkiye'de ilk defa son dönemde, herhalde son pandemiden bu yana yapılan halka arzlarda ilk kez bir hisse senedi ikinci seansta düştü, üçüncü seansta taban oldu. Yani yatırımcısı ciddi anlamda zarar etti. Paramedya'ya hocam çok sayıda e, teşekkür aldık. Özellikle bizi izleyen e, analizlerinizle, sizin başında olduğunuz analiz ekibinin çalışmalarıyla e, zarardan Evet, zarardan kurtuldular hocam.
Benim büyük emek.
Çok teşekkür ettiler. Çünkü burada küçük yatırımcılar, ki bizim hedefimiz küçük yatırımcılar, büyüklerle biz ilgilenmiyoruz. Onunla ilgilenen ilgilenecektir. Bizim derdimiz burada küçüklere finansal okuryazarlık vermek. Hocam, e, Sur Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'ndan yola çıkarak, e, diğerlerine de bakarak neden bu çöküş oldu? Ve önümüzdeki dönemde ne bekliyorsunuz hocam? Bunu bir anlattıktan sonra inşaat sektörüyle ilgili sorularımı soracağım.
Tabii. Başkanım bir kere hemen ben kitabın ortasından cümleyi söyleyeyim. Böyle devam ederse S P K e, bizim borsamızı gayrimenkul yatırım ortaklıkları hurdalığına çıkarırlar. Ya bu, bu, bunu, bunu net söyleyeyim. Şimdi bakın bu hikaye, e, ben Atakule'yi hatırlarım. <laughs> Gayrimenkul yatırım ortaklığı olarak ama proje, yani kağıt üstündeki projeye para toplayarak e, halka arz olma hikayesi neyle başladı hatırlarsınız? Kızılbük'le başladı bu hikaye. Yani ortada hiçbir şey yokken proje finansmanını gayrimenkul yatırım ortaklığına dönüştürerek yapma olayı onunla başladı. Ve devam etti ve çok acı. Yani mesela bir kuzu yaşadık, hatırlıyor musunuz? Kuzu. Ya ben Ankara'da kuzuyu bilirim. Oteli için, gene otelin yapılacak bir otel için yanlış hatırlamıyorsam finansman topluyor. E, elinde A V M var. Oradan hiçbir portföyü G Y O'nun içerisine koymamış.
Yani elde hazır kira getiren olaylar var. Yok içerisinde. S P K'da demiyor ki kardeşim sen <clears throat> proje finansmanı yapıyorsun. Elinde kira getirenleri ki, e, esas gayrimenkul yatırım ortaklıklarında hedeflenen, e, gayrimenkul yatırım ortaklıkları inşaat yapamaz. Gayrimenkul yatırım ortaklıkları sürekli gelir, e, oluşturan gayrimenkul portföylerine haiz şirketlerdir. Ve borsaya açılacak bir yapıdır bunlar. Gelir getiren gayrimenkul portföyleri olması gerekir.
Aslında hocam sözünüzü kestim. Dünyadaki bir model. Yani dünyada insanlar yatırım amaçlı gayrimenkul almıyor. Gayrimenkul yatırım ortaklıklarının hisselerini, paylarını alıyor.
Tabii.
E, ve bu şekilde gayrimenkul piyasasına yatırım yapmış oluyor.
Bakın şöyle başkanım, biz dinleyenler bilsin. Ee, niye gayrimenkul yatırım ortaklıkları var? İnşaat firmaları, taahhüt işletmeleri halka arz olamazlar teorik olarak. Çünkü bunlar yapsatçıdır. Bunlar, e, taahhüt işletmesi olduğu için sürekli gelirleri yoktur. Altını çiziyorum. Sürekli gelirleri yoktur. Şimdi gayrimenkulde sürekli gelir nedir? A V M'dir, alışveriş merkezidir. Nedir? Kiralayacağınız dükkandır. Tabii ki sermaye kazancı hedefleyeceğiniz yatırımlarınız olabilir. Bir gayrimenkul yatırım ortaklığı arsa alabilir. Peki hala bu arsayı kat karşılığı verebilir. Bunun karşılığında daire kazanıp stok yapıp satabilir. Ama gayrimenkul yatırım ortaklığı kuracaksanız hali hazırda gelir getiren, sürekli gelir getiren gayrimenkulleriniz olması lazım. Bakın Türkiye'de artık ne yap?
Çok güzel.
Türkiye'de artık ne yapılıyor? İşte demin kuzuyu söyledim. Bunun birçok da örneği var. İşte son suru gördük. Ellerinde gelir getiren gayrimenkuller olmasına rağmen, altını çiziyorum, bunları G Y O'ya koymuyorlar. Daha ortada olmayan projeyi gayrimenkul yatırım ortaklıklarına koyuyorlar ve halktan para istiyorlar.
Hocam burada finansal okuryazarlık adına bir doğrulama istiyorum sizden. Yani daha öğretme açısından. Eğer ben gayrimenkul yatırım ortaklığı hissesi alacaksam öncelikle portföyüne, hazır bir gelirine bakmalıyım. Doğru mu hocam? Yani yatırımcı önce ona bakmalı.
Aynen öyle.
Düzenli bir geliri var mı? Yoksa bu bir finansman modeli mi? Yani proje finansmanı mı? Anladığım kadarıyla proje finansmanı olan bir şey kısa vadede bir gelir getirmeyecek, belirsizlik hakim. Doğru mu hocam?
Hatta ben size fazlasını söyleyeyim. Çok doğru. Gene kuzuyu örnek vereceğim.
E, çünkü Sur'un zaten artık halka açlık furyasını bitirdiğini ve G Y O'ları sıkıştırdığını gördük. Ondan önce yani çok, e, Gölbaşı'nda bir otel projesi ve Elazığ'da bir konut projesi olan bir gayrimenkul yatırım ortaklığında.
Ya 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 hocam o Elazığ'daki bir felaket.
Ya inanılmaz.
Evet.
Ya şoklar içerisinde kalırsınız. Şoklar iç. Ondan önce
Hocam Ankara'daki Ankara'daki kira geliriyle Elazığ'daki biri olabilir mi? Siz buna kalkıp borsayı nasıl fiyatlarsınız? Doğru söylüyorsunuz. Ve orada da sadece bir arsa vardı galiba anladığım kadarıyla.
tabii bakın, Ortaklar Finansman Dairesi de değildir bu sorumluluk. Onu da söyleyeyim. Sakın yanlış anlamayın. Gayrimenkul yatırım ortaklıklarına başka daire bakıyor. Bilin bunu. Bunu da bilin. O daireye buradan sesleniyorum. Yahu siz her şeyi kurul onayına sunmak zorunda mısınız yahu? E, M H R diye bir şey yaşadık.
Of, facia hocam.
Bakın hepsi facia arka arkaya. Kuzu'da ben hissedar olarak şu, potansiyel arıza çıktığı zaman şunu sordum kendi kendime. Kuzu, senin burada Ankara'da A V M'en var. Niye o gayrimenkul yatırım ortaklıklarında yok? Onun kira gelirini niye koymadın? Kimse sordu mu? Buradan herkese söylüyorum. Ben S P K olsam gayrimenkul yatırım ortaklıklarında temettü zorunluluğu koyarım. Altını çiziyorum. Dükkanın var, kiraya verdin. E ben dükkan almıyorum, gayrimenkul yatırım ortaklığı hisse senedi alıyorum. Nerede benim kira payım?
Evet, çok güzel hocam.
Şimdi, şimdi S P K gayrimenkul yatırım fonlarının, bu bir reformist hareket, çalışıyor. Esas, herkese söylüyorum. Esas proje finansmanı gayrimenkul yatırım fonlarıyla yapılır. Doğru olan şu anda S P K'nın çıkaracağıdır. Peki S P K'daki ilgili daire, siz bu yarın büyük ihtimalle, büyük ihtimalle birçok yatırımcıyı zarara uğratacak gayrimenkul yatırım ortaklıklarına niye izin verdiniz? Ben bunu çok merak ediyorum.
Peki hocam burada bir soru sormak istiyorum.
<clears throat>
Diyelim ki daha proje finansmanı işte e, Sur dahil olmak üzere, Elazığ'daki dahil olmak üzere, işte belirli Türkiye'nin değişik bölgelerindeki inşaatta yaşanacak olası bir kriz, bazı inşaat şirketlerinin batması söz konusu iki bin yirmi dörtte, hem bu resesyonun devam etmesi, parasal sıkılaştırmanın devam etmesi halinde. Peki bunlarda e, bir sorun doğabilir mi hocam? Özellikle proje finansmanı mahiyetindeki halka arzlar.
Müthiş. Şimdi iki noktada değerlendirelim bunu. Birincisi, niye inşaat firmaları halka arz olmaz dünyada?
Hı hı.
İşte bu yüzden.
Siz konutu yapıp satamazsanız game over, bitti. Bitti. O yüzden gayrimenkul yatırım ortaklıkları vardır. Çünkü o dükkan kirası e, boşalır, azalır ama şirket batmaz. İki, proje finansmanı yapıyorsun, tamam. Ya proje finansmanında ticari alan mı fazla, konut alanı mı fazla? Kim okuyor? Konut alanı fazlaysa onun adı gayrimenkul yatırım ortaklığı olamaz. O olamaz. Çünkü yap satçıdır o. Anlaşmıştır, arsası vardır, kat karşılığı alacaktır. Proje finansmanı bile olsa işte sürekli gelir getiren proje finansmanları o yüzden ön plana konur. Nedir bu? Otel. Nedir bu? Devre mülk. Nedir bu? Alışveriş merkezi. Nedir bu? Dükkandır. Türkiye enteresan bir ülke. Herhalde ona geliyorsunuz. D A P gayrimenkul değil mi? D A P gayrimenkul. D A P gayrimenkul gayrimenkul yatırım ortaklığı değil, olamamıştır. Dünyada biz desek ki biz bir inşaat firmasını halka arz ettik, dünya şoka girer. Yarın bu işletme konutlarını satamadı. Likidite sorunu yaşadı ve battı. Kim verecek hesabını bunun? Bir. Diyelim konutlarını sattı. Nakit parası var. Bir sene yatamaz mı ya işletme başkanı? İki sene yatamaz.
Peki hocam bunu şöyle bir şey e, ayırma açısından söylüyorum. E, şirket adı önemli değil burada. E, inşaat şirketlerinin işte elindeki e, inşaatı satamaması, projelerini satamaması ya da maliyetin artması, kredi finansmanının maliyetinin artması, alt taşeronun çökmesi gibi şeylerle batma riski var. Peki gayrimenkul yatırım ortaklığında ya da şöyle diyelim, patron hisselerinin yüzde yüzünü satıp ya da yüzde doksan dokuz nokta dokuzunu satıp yüzde bir altın hisseyle bunu devam eder ve bir süre sonra batabilir.
Tabii.
Böyle bir olasılığı var. Peki gayrimenkul yatırım ortaklıklarında bu olay olabilir mi hocam? Yani bir patron yüzde yüz hissesini ya da yüzde doksan dokuzunu satma olasılığı var mı? O zaman elindeki e, gayrimenkulleri de kaybetmiş oluyor mu?
Öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, S P K bildiğim kadarıyla artık yüzde bir, yani golden dediğimiz altın hisse izin vermiyor.
Evet.
Yani yüzde bir eski usulü yeni halka arzlarda korumuyor. <clears throat> Gayrimenkul yatırım ortaklığında tabii ki hakim ortağın hisselerini satma şansı var. Muhakkak var. Ama o tüzel kişilik kira almaya devam eden de bir portföye sahip ve yeni yatırımlara sahip. Dolayısıyla yatırımcılar bunun farkında olarak bunun hissesini alıp almamaya karar veriyorlar.
Hmm.
Karar veriyorlar. Tabii ki <clears throat> eğer siz mesela şimdi son bir haber geldi. Ee, Ticaret Bakanımız açıkladı yanlış hatırlamıyorsam. Ee, A V M'lerin büyük bir kısmı iflasın eşiğinde olduğu için bankalara devredildi gibi. Ee, o zaman ben ne düşünmem lazım? O zaman, e, A V M'si olan gayrimenkul yatırım ortaklıklarını bir incelemem gerekiyor. Bu A V M iyi bir A V M mi? Hayatına devam mı ediyor yoksa sıkıntılar var mı diye. Ama bakın hep gene sürekli gelirden konuşuyoruz başkanım. Dikkatinizi Yani <clears throat> işte bugün, e, bildiğimiz kadarıyla Akasya var.
Evet hocam.
İşte bugün bildiğimiz kadarıyla hani benim bildiğim, e, gayrimenkul yatırım ortaklığı Panora var. Yani bunlar şu anda tabii borsadaki değil mi önemli gayrimenkul yatırım ortaklıklarının önemli, e, sürekli gelir getiren alışveriş merkezi yapıları.
Akmerkez var.
O zaman ne yapacaksın? Bu alışveriş merkezlerini birazcık dikkatli inceleyeceksin. Sorunlu olanı vardır, olmayanı vardır. Ama
Peki hocam bir şey söyleyeyim. E, gayrimenkul yatırım ortaklıklarında ben mümkün olduğunca risk faktörünü araştırmaya çalışıyorum da küçük yatırımcı adına. E, patron e, gayrimenkulü satıp büyük bir bölümünü satma e, hakkına sahip mi? Bunu bir süre sonra nakit portföy yönetim şekline dönüştürebilir mi?
eğer M H R gibi şirketleri halka arz ederseniz yapar. Çünkü şöyle, M H R, M H R'de doksan ila doksan dokuz tane <clears throat> bir bina var.
Nasıl hocam? Biraz açar mısınız bu konuyu? M H R'de ne var hocam?
O binanın içinde evet, doksan ila doksan dokuz tane, e, bağımsız bölüm yapılmış.
Quick Sigorta'nın binası.
Şimdi ben okuyorum izahnameneyi. Şöyle bir cümle yok. Bir şirket olarak bunları satmamayı mesela yirmi yıl boyunca taahhüt ediyoruz diye bir şey yok.
Hocam bağımsız bölüm nedir? Onu biraz kısaca anlatır mısın?
Ya benim anladığım, benim, e, cahil, yani inşaattaki cahil anladığım <clears throat> bir katı artık karton piyerle mi veya betonla mı işte ayırıyorsunuz.
Estağfurullah hocam.
Ya açık bir ofisten bölüm yaratıyorsunuz. E şimdi bu durumda mesela böyleyse mesela M H R yarın kimse şunu diyemez M H R'ye. Sen bunları kiraya veremedim sattım dedi ya, kimse şunu diyemez. Satma bunları diyemez.
Heh, onu sordum hocam.
Diyemez. Sattı. Nakiti de koydu. Öyle duruyor. Ne yapacak?
Faizsiz, hatta e, faiz günahtır, nas var deyip de vadesizde de tutabilir miyim hocam?
Bakın S P K çok güzel işler yapıyor. Ama S P K'nın gayrimenkul yatırım ortaklıklarını onaylayan ve çıkartan dairesi bence çok alelacele, geleceği düşünmeden ve eksikliklerle bu işi yapıyor. Yani yarın bir gün çok tehlike arz edebilir. Bunların sürekli gelirini garanti altına almıyor bakın. Yani sen otoritesin. Kardeşim gayrimenkul portföyünü koyuyorsan bunları satmayacaksın. Bunlar sürekli gelir olacak veya yüzde şu kadarı sürekli gelir sağlayacaksın gibi bir şey demiyor. Bildiğiniz projeleri, kağıt üstündeki projeleri çıkartıyor ama şu soruyu sormadığını görüyoruz. Sen bana tam proje getirdin. Hazırda gelir getiren neyin var? Ya şimdi bunları bu dairenin yapması lazım. Bu başkanın ve kurul üyelerinin oturup yapacağı bir şey değil ki. Her şeyi de bilmek zorunda değiller ki. Ama gerçekten çok öngörüsüz bir şekilde gayrimenkul yatırım ortaklığı izni verildiğini gözlemlemeye başladım. Büyük risk oluşturuyorlar. Bakın bu riskleri daha fazla yaşayacağız. Daha fazla.
Peki hocam, borsadaki çöküş bu risklerden mi alakalıydı hocam?
E, tabii şimdi bunun iki tane yönü var. Birincisi artık likidite kuraklığı olduğu için, e, ve piyasadaki oyuncuların halka arz taşıma limitleri dolduğu için, halka arz taşıma limitleri, e, halka arzlık devri bence bitiyor.
Hmm.
Yani ar-, belki de iki üç halka arz sonra ilk kez <clears throat> ilk gün belki, e, yüzde on gitmeyen bir halka arzla karşılaşacağız.
Hmm.
Ben çok isterim. Yani gerçek borsaya <laughs> dönmek açısından ben bunun olmasını isterim. Birinci yönü bu. İkinci yönü ise ya gerçekten ben bir gayrimenkul yatırım ortaklığı dediğim zaman şöyle bir şey düşünüyorum. İşte bir elli tane dükkanı olacak farklı mecralarda. İşte bir efendim otelde bir oteli olacak, onu management kontratla bir markaya verecek. İşte öbür tarafta bir projesi devam. Yani çeşni olacak, güzel bir şey olacak orada. Ve diyecek ki biz bakın ya bir M R mı gelebilir mi acaba, bir M R? Değil mi? M R yani. Gelebilir mi diyeceğiz işte. Dünyanın önem mesela <clears throat> Raffles bir marka değil mi? Raffles.
Evet.
Armani bir marka. Ya biz kendi böyle bir tasarım, dizayn, işletme markalarımızı kurabiliriz. Böyle bir şey yok. Ha böyle bir şey yok.
Önümüze gelen şeye gayrimenkul yatırım ortaklığı sıfatını çok rahat verdi.
Hocam evet, ben biraz daha tekrar e, şeye dönmek istiyorum, M H R'ye. Orada e, anladığım kadarıyla bir bina var. Quick Sigorta da kendi e, şahsına e, ki Sasa'nın e, sahibi Erdemoğlu'nun küçük kardeşine aittir.
Evet.
Quick Sigorta'da bu gayrimenkul yatırım ortaklığı da.
Evet.
Aslında içerideki hem mal sahibi kendisi hem içerideki kiracı kendi şirketi hocam. Yani bu, burada da biraz çelişki olmuyor mu? Yani ben kendi e, bir başka firmamı e, bir başka firmama kiracı olarak veriyorum. Yani bu biraz çelişki değil mi hocam?
Şimdi bakın kriz mal-, malum. Ben notlarımı almışım, onu açtım. İzin verirseniz hani şey olmasın diye de ondan faydalanacağım notlarımdan.
Evet. Evet.
<clears throat> Şimdi ne, e, demişim? Demişim ki mesela bir soru sormuşum. Başkanım size sorayım. E, mesela şimdi bu hakim ortak M H R'nin ofisleri satmak istese hepsini. E, iskontosuz satabilir mi? Sizce?
Satabilir.
Ya, alıcı lang diye bulabilir mi mesela o kadar bina? Ben de diyorum ki binayı tümden satsa halka arzdaki parayı cebe indirebilir mi? Bakın bir soru bu.
Wow, hocam hiç düşünmedim bunu.
Şimdi ben buna ne diyorum?
Resmen şeytan avukatlığını yapıyorsunuz hocam burada siz.
Tabii ben buna ne diyorum? İşte ama bakın burada otoritenin, S P K'nın çok değerli gayrimenkul yatırım ortaklığı dosyalarını inceleyen kişilerin bu sorulara dikkat etmesi ve önlem alması lazım.
Hmm.
Şimdi ben ne diyorum? Şimdi gayrimenkul yatırım ortaklığı amacı dışında kullanıldığında bu sorular gündeme geliyor. Bizde kamunun şeffaflığı, akademisyen olarak eğitimin kalitesi, çünkü ben doktora dersimde bunları zaten konuşuyorum. E, adına sormamız gerekiyor. Şimdi o zaman G Y O'lar şunun için mi kullanılıyor? E, e, gayrimenkulü satma, senin olsun, hisseyi sat. Şimdi acaba bunun için mi kullanılıyor? Yani hem mal senin olmaya devam ediyor, hem de sen malı satıyormuş gibi ne satıyorsun? Hisse satıyorsun. Peki hisseyi sattığın yatırımcılara ne taahhüt ediyorsun? Şimdi gayrimenkulü sattığın, bana satsan, e, hep M H R diyoruz, başka bir şey söyleyelim yani. Başka bir.
Evet hocam, mesela orada evet.
Yani onlara da ayıp olmasın sürekli. Hani satsan bana gayrimenkulü, ben kiraya verme hakkını alırım değil mi?
Kiraya verme hakkını alırım. İster boş tutarım, ister kira. Ya bana hisse satıyorsun, kiradan pay vermiyorsun, temettü zorunluluğu yok abi. Bu nasıl oluyor ya?
O zaman hocam burada bir yasal düzenleme gerekiyor. S P K'nın e, temettü verme zorunluluğu getirmesi gerekiyor.
İlk çıkarması gereken, ilk çıkarması gereken şey gayrimenkul yatırım ortaklıklarının temettü zorunluluğu getir.
Peki hocam son soruyu soracağım. Bu gayrimenkul yatırım ortaklıklarının zarar etme riski var mı hocam?
<clears throat> Tabii ki. Biz daha görmedik.
Ama tamam da şey var hocam, her ay düzenli kira geliri olan bir e, gayrimenkul yatırım ortaklığı nasıl zarar eder hocam?
Şimdi, şimdi sizin, şimdi sizin çok güzel işte demin dediğim çeşni o gayrimenkul yatırım ortaklığı ruhu o.
Hmm.
Adam o yüzden inşaat firmaları halka arz olmasın demiş. Gayrimenkul yatırım ortaklıkları olsun demiş. Demin dediğim bir çeşniyi düşünün yani. Onun zarar etme şansı var mı? Yok. İşte güzel bir otel, e, A V M elli tane Türkiye'nin güzel caddelerinde dükkan. Nasıl edecek yani? Tam tersi artık o kâr eder, temettü verir, hisse değeri artar, üstüne yatırımlar yapar. Yani o büyük bir devinim kazanır. Türkiye'nin bir markası olur. Ben bunu çok desteklerim. Ama benim burada bu son çıkan gayrimenkul yatırım ortaklıklarıyla <clears throat> özellikle, e, zengin olmak isteyen kişilere bir önerim var. İzin verirseniz onu okumak isterim. Şimdi diyorum ki tavsiyelerim var size benim. Bizi izleyenlere. Efendim bir, eğer diyorum elinizde otuz kırk veya fazla konut varsa, çünkü seviye oraya düştü bakın. Varsa bunları hemen toplayın, gayrimenkul yatırım ortaklığına dönüştürün.
Hocam bu e, sizin asistanınız Türker Açıkgöz'ün, ki bizde de çok güzel analizler yapıyor. Onun memlekette köyde bir arsamız var. O da gayrimenkul yatırım ortaklığı.
O evet.
Onun gibi bir şey oldu. Bu arada Türker'i anıyoruz. Çok güzel analizleri var.
Süper.
Teşekkür ediyoruz ona.
Hemen S P K'ya başvursunlar. Ve daha da enteresanı,
Türker, Türker acil olarak S P K'ya, o köydeki arsayı değerlendirmeye.
tabii ve hatta bakın seviye şuna da, şuna da indi. Ee, sizin herhangi bir inşaatçı geçmişinizin, gayrimenkul sektöründe geçmişinizin olmasına da gerek yok. otuz kırk tane konutunuz olsun yeter. İki, böyle bir şey yok. Çünkü seviye burada başkanım, biliyor musunuz? Bu değil. Bu, bunun adı gayrimenkul yatırım ortaklığı değil. Bu değil o. İki, buradan şirketlere sesleniyorum. Bu da şirketlere vereceğim bir akıl. <clears throat> Ey şirketler diyorum. Deli misiniz siz ya? Binalar alıp maddi duran varlıkta bekletiyorsunuz. Mesela bankalar değil mi maddi duran varlık? Hemen onları gayrimenkul yatırım ortaklığına dönüştürün.
Hisseleri satıp bir güzel para kazanın, binada da oturmaya devam edin abi.
Çok güzel. Çok güzel. Peki hocam son dedim ama bir soru daha sormak istiyorum. Biz halka açılan gayrimenkul yatırım ortaklıklarında enteresan bir şey gördük. Yani bu paranın büyük bir bölümü şirkete değil de e, patrona gidiyor. Patron kendi hissesini satıyor. Bunu patron acaba yatırımcı hayır için mi yapıyor? Yoksa elindeki e, gayrimenkulün değerini zirve bir fiyatla e, çakıyor diyeceğim ama kaba olacak, satıyor diyeyim yatırımcıya.
Demin, demin dediğim hisseyi sat, parayı cebine koy, konut hala senin, içinde otur.
Çok güzel. Hocam çok teşekkür ediyorum. Harika bir analiz oldu. Finansal okuryazarlık adına gerçekten benim dahi bilmediğim yönleri öğrendim. Hocam çok teşekkürler. Bir başka konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Çok teşekkür ediyorum. Yatırımcılara küçük bir şey başkanım. Gayrimenkul yatırım ortaklıklarını iyi ve kötü diye ayırabilirlerse bundan sonra önemli olan odur. İyi akşamlar.
Peki hocam çok teşekkürler.